Verildi ve koşu başladı değerli izleyenler. bir numaralı Flamboyant ve yedi numaralı Win For Me, yine on dört numaralı Latif Baba grubun gerisindeler. sekiz numaralı Serdar Han hemen yanında on numaralı Eda Nur arasında liderlik mücadelesi başladı. İlk metrelerde sekiz numaralı Serdar Han öne geçti. Eda Nur ikincilikteydi. Şimdi yanlarına beş numaralı Miss Matra geldi. Miss Matra mücadeleye katılan bir diğer isim oldu. Daha sonra Eda Nur şimdi gerilemeye başlarken Olivia'da Baba Sergen'le birlikte önlerde. İç kulvarda Kırat sekiz numaralı Serdar Han, dışında on bir numaralı Baba Sergen. Yanlarında beş numaralı Miss Matra vardı. Bu safkanların dışında on beş numaralı Barbados'ta mücadeleye katılmaya çalışan bir diğer isim. Safkanlar son altı yüzü geçiyor. sekiz numaralı Serdar Han, on bir numaralı Baba Sergen'den kurtuldu. Dışlarında on beş numaralı Barbados var. beş altı boy geride Küçük Matra'yı izliyorum. Daha sonra mücadeleye katılmaya çalışan Oscuro da var. sekiz numaralı Serdar Han düzlüğe önde geldi. on bir numaralı Baba Sergen üç boy gerisinde. Onun dışında on beş numaralı Barbados'u görüyorum. Atlar son üç yüzü geçerken rakiplerinden kurtuldu sekiz numaralı Serdar Han. Baba Sergen'in çabaları var. Daha geriden mücadele altı numaralı Oscuro'nun da katılmaya çalışıyorum. İç kulvardan da üç numaralı Hawaii Storm'un, en dış kulvardan da dokuz numaralı Koç Volkan'ın atakları var. sekiz numaralı Serdar Han önde. En dıştan dokuz numaralı Koç Volkan, içeriden ise üç numaralı Hawaii Storm yükleniyor. Koç Volkan öne geçiyor. dokuz numaralı Koç Volkan koşuyu kazanmayı başarıyor. üç numaralı Hawaii Storm ikinci oldu. sekiz numaralı Serdar Han ve altı numaralı Oscuro dördüncülük için, iki numaralı Geyikli ve on bir numaralı Baba Sergen ise beşincilik için fotoğraflar. dokuz numaralı Koç Volkan Fesih Çetinbaş'la kazandı.